Değerlere Yolculuk.
Bir seyr-ü seferdir insan olma yolculuğu. Doğarsınız ve ömrünüzün bittiği ana kadar nelerle karşılaşırsınız, kimlerle tanışırsınız bilinmez. Bazen ruhunuz incinir, kimi zaman da biz incitiriz bilerek ya da bilmeyerek. Mutluluğu hep ötelerde, bir sonraki perdede kovalar dururuz hayat sahnesinde. Bazen bir tebessümde, bazen gönülden gönüle akan bir sohbette, bazen ikram edilen bir tas çorbada, bazen bir yetimin başının okşanmasında neden yakalanmasın ki? Çoğu kere esirgediğimiz tatlı sözcükler, vermekten kaçındığımız selamlar, kim bilir hangi gönülde filizlenip meyveye duracak bilinmez ki. Hep başkalarını değiştirmek, değişimi başkalarından bekleyerek ömür sürmek, belki de değişime kapalı bir hayat sürmek, ömrünü tüketmek ne acı bir akıbet. Başkalarını değiştirmeden önce işe kendimizden başlamak ne yüce bir davranış. Ne dersiniz?
Şöyle derim.
Saygıdeğer dinleyenlerimiz, merhabalar. Değerlere Yolculuğa hoş geldiniz. Aslında hayat bir yolculuk, bir seyr-ü sefer diye başladık kıymetli hocam.
Hı hı.
Programımızda da değerlere yolculuk.
Hı hı.
Yani insan değerlerle bir anlam ifade eden yolculuğun içerisinde aslında. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Şimdi o kadar güzel şeyler söylediniz ki, özellikle bu söylediklerinizin sonunda Değişimden, insanların farklılığından söz ettiniz. Yani o şu demek oluyor benim yıllardır verdiğim derslerim içerisinde insanları olduğu gibi kabul etme erdemliliği. Dolayısıyla değerlerde de farklılık olduğu için siz zaten şu programla insanların hayatlarına dahil oluyorsunuz. Ve de insanları hayatınıza dahil ediyorsunuz. Evet. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Beni hayatınıza dahil ettiniz. Ben de bu hayatta az önce okuduğum bir sözü hatırlıyorum. Sevgili tiyatro oyuncusu Zaim not düşmüş. Hayatta anlamdan daha değerli bir şey yok kanımca diyor. Ne kadar güzel söylemiş aslında. Şimdi şu parmaklarımda <laughs> bazı yüzükler var. Özellikle alyans benim için çok anlamlı, çok değerli.
Hı hı.
Sevgili eşimle beraberliğimizin sembolü. Hemen yanı başında çocukluk arkadaşımın armağanı, hiç de maddi bir değeri olmayan farklı bir yüzük var. Bunların hepsi benim için değerli. Aslında size verilen küçük objeler maddi olarak bir şey ifade etmese dahi manevi olarak o kadar önemli olabiliyor ki geçen gün küçücük bir etajerin üzerinde eşimin kartvizitini buldum.
Hı hı.
Arkasına küçük torunum Deren şöyle bir not yazmış. Anneanneciğim, masanı topladım, ben topladım diye. Şimdi bundan benim etkilenmemem, bunu değerli görmemem mümkün mü? Hiç de değil tabii. Veya annemin vefatını hatırlıyorum şimdi, bin dokuz yüz doksan beş yılıydı. Benim evimden kendi evine gidene kadar hiç de hayattan yok olmayacağını zannettiğimiz bir süreçte birdenbire o yok olduğu gün bana aynanın üzerine şöyle bir not yazmış. Şenda, çiçekleri suladım. İnanın bu değerin yok olacağına dair hiçbir ipucu yoktu. O kadar önemliydi ki benim için. İşte ben bu maddi ve manevi değerleri hep bir yerde biriktiriyorum. Birileri için önemli olmayabilir. Değerler farklılaşıyor. Sizin değerlerinizi hırpalayanlar çıkabilir. Ama önemli olan az önce sizin söylediğiniz gibi insanları olduğu gibi değerleriyle kabul edebilmek değil mi?
Evet. Değerler farklılaşıyor derken bizim tabii önemsediğimiz bazı değerler var. Başka insanların da önemsediği değerler var.
Hı hı. Hı hı.
E, farklılaşmayı nasıl anlamalıyız? Yani siz e, değerlerin farklılaşması derken ne söylediniz? Biraz açar mısınız?
Şöyle açayım.
Aslında doğuyorsunuz, ilk etkileşim başlıyor.
Evet.
Ve sizi ilk etkileyen, ilk değerlerinizi vermeye başlayan aileniz oluyor.
Hı hı.
Sonra toplumdaki değerler ufak ufak şekilleniyor. Çok enteresan bir şey var. O ayıp, yasak, günah gibi kavramlar yavaş yavaş içinde bulunduğunuz okulunuzla, ailenizle, öğretmeninizle, içinde bulunduğunuz küçük toplulukta, yaşam şeklinizle yeni bir hale bürünüyor. Bizim değerlerimiz, örneğin ben Kafkasya'dan gelmiş Çerkez bir ailenin kültürü içerisinde yoğruldum. Çocukları sevmek aslında bir değer değil mi?
Elbette.
Ama bizim adetlerimizde çocuk sevilirken büyüklerin yanında kucağa alınmaz. Bu da norm oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bu anlatabiliyor muyum sözü de çok önemli değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
Değerlerimizi daha soyut kabul edebiliriz. Normları daha somut kabul edebiliriz. Değerlerde biraz daha toplumsal bir düzenleme var. Bize çok iş düşüyor. Ben işte otuz sekizinci yılını yürüttüğüm öğretmenlik mesleğinde bu alana yönelik çok ciddi gayret sarf ettiğimi düşünüyorum.
Evet, siz hem ilköğretim, hem orta öğretim, hem yetişkin, hem de resmi ve özel kurumlarda çok farklı değerlerin anlatıldığı seminerler verdiniz ve halen de veriyorsunuz.
Evet.
Üniversiteler dahil olmak üzere pek çok vakıf üniversitesinde.
Evet. Evet.
E, niye bu gayret? Neden mesela emekli olmuşsunuz kendinizce? E, evet.
Olmuş muyum haberim yok olduğundan? <laughs>
<laughs> E, çok insan böyle düşünüyor.
Doğru.
Ama halen topluma vereceğiniz bir şeyler olduğunu inanıyorsunuz. Ya da kaybedilmeye yüz tutmuş, üzeri tozlanmış nice değerlerin tekrar gün yüzüne çıkması adına hele hele doğru, güzel, etkili konuşma, kendi lisanını, kendi dilini en etkin bir şekilde kullanabilme çok ciddi bir değer. Ve siz bunu yapıyorsunuz.
Evet. Şöyle söyleyebilir miyim? Bakın burada da bir afiş görüyorum temaya ait. Siz e, Sayın Başkanı çok seversiniz, sayarsınız Hayrettin Karaca'yı. Çok güzel bir sözü var. Diyor ki olanın olmayana, bilenin bilmeyene borcu var. İşte ben bende olanı olmayanlara, benim bildiğimi bilmeyenlere vermeye çalışıyorum. Ama bu arada ben de alıyorum zaten. Hani çok hoş bir küçücük bir öykü anlatayım. Bir avuç pirinci yaşlı bir amca taşların içine fırlatmış atmış.
Bir güvercin süzüle süzüle yavaş yavaş gelmiş ve ihtiyacı olduğu kadar o pirinçleri yemeye başlamış. Ama aynı pirinçlere beş karga, karga deyince oğlumuz Koray aklıma geliyor, hiç hoşlanmaz kargalardan. <laughs> Belki de bu hikayedeki gibi bir şey çıkacak ortaya. Kargalar gagalıya gagalıya bu pirinçleri yediklerini zannetmiş ama daha sonra güvercin oradan süzülüp giderken o beş karga kırılan gagalarıyla baş başa kalmış. Orada nedir değerli olan? O değerlere biz nasıl davranmalıyız? Nasıl yaklaşmalıyız? Bunlar o kadar önemli şeyler ki insanları etiketlememek, yani o böyle değil mi? İşte o millet böyle değil mi? Bu millet böyle değil mi şeklinde belirgin bir ifade kullanmadan, beyin okumadan, sen şimdi benim için böyle düşünüyorsun gibi ifadeler kullanmadan, insanları olduğu gibi kabul edip, orada bir virgül koyayım, yani şunu demek istiyorum. Şu beş parmağımı açtığım zaman birinci parmağa tercih farklılıkları dersem, bu ne demek?
Hı hı.
Siz kırmızıyı seversiniz, ben yeşili severim demek. Değil mi? Veya sizin değerlerinizde çocuğu kucağınıza alıp oturtmak vardır. Benimkinde biraz daha uzaktan sevmek vardır. İşte bu noktada artık insanları kabul başlıyor. Zira tercih haklarındaki farklılığı görmezden gelirsek arkadan anlaşmazlıklar gelir, arkadan kutuplaşmalar gelir, onun arkasından yasal çekişmeler vesaire, şiddet alır başını gider.
Evet. Sevgili dinleyenlerimizden Mustafa Semih Çelikçi, efendim biz de size dahil olduk diyor, sohbetimizi dinlediğini ifade ediyor, selamlarını iletiyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok nazik.
E, Hazreti Mevlana'ya atfedilen bir söz var kıymetli hocam. Mevlana biliyorsunuz hoşgörü timsali olmuş.
Evet.
Herkese gel demiş, herkese gel demiş. Bir arkadaşı Mevlana'nın bu kadar hoşgörülü olmasına tahammül edemeyip çıkışmış ona, demiş ki, yahu sen herkese gel diyorsun. Herkese gel diyorsun.
Ne olursan ol.
Ne olursan ol gel diyorsun.
Evet.
E, bu kadar da olmaz deyince Hazreti Mevlana şöyle diyor. Bitti mi? Evet bitti diyor. E sen de gel diyor.
Evet.
<laughs>
Çok güzel değil mi? Gerçekten çok güzel.
Ben çok etkilenmişimdir Şendağ Hanım. E, Mevlana kendisine gelen, kendisini ziyarete gelen insanların kılığına, kıyafetine, konuşma şekline ya da değer algısına bakmaksızın kabul edebiliyorsa, kendi potasında o geniş kabulü sağlayabiliyorsa, aradan sekiz yüz seneye yakın bin iki yüzlü yıllarda doğmuş bir insan geçmiş, bizim çok daha ileride olmamız lazım herhalde bu konuda.
Zaman geçmiş. Hı hı hı. Bizim galiba eğitim konusunda, bakın öğretmenim ben. Yani bu ne demek? Profesyonel olarak işimi yapıyorum, öğretmenlik yapıyorum demek.
Eğer siz o karşı tarafa değerleriyle birlikte bir değer verir, içinize alırsanız tıpkı Mevlana gibi, o zaman sizin değişime yönelik yol açmanız söz konusu oluyor.
Hı hı.
Başka türlü ötelemiş kabul ediliyor kişi kendisini. Sen bana gelme dediğiniz insanın artık değişim için sizden yararlanması söz konusu olabilir mi? Hayır, olamaz. O nedenle bu tür çalışmalar, yani benim alanıma gelirsem doğru, güzel, etkili konuşma ve mutlaka iletişim becerileri. Çünkü doğru derken Türkçenin değerinden bahsediyoruz biz. O kadar değerli bir dil, onun kuralları var, teknikleri var. Biz onları verirken sadece onunla işin bitmediğini de bilmek durumundayız. Dünyada pek çok yerde Türkçe konuşuluyor. Bunlara lehçe dersek yavaş yavaş halkayı küçültelim. Türkiye'ye geliyoruz. E bir Karadeniz şivesi var, başka şiveler var. Hı hı. Derken ortadaki nokta, hedef noktası Türkçeyi kurallarına uygun konuşma. Ona İstanbul ağzı da derler, standart dil de derler, ölçümlü dil de derler, Türkiye Hı hı. Türkçesi de derler. İşte onu çok iyi anlamak için mutlaka profesyonel bir katkı almak gerekiyor. Bu da öğretmenlerin işi tabii.
Şunu anlıyorum. Yani iletişimdeki esas e, dille de alakalı. Çünkü dili doğru kullanamamak, dilin ifade ettiği anlamı karşı tarafa hissettirememek yanlış anlaşılmaya da neden olabiliyor.
Biraz. Evet.
Ki dolayısıyla çoğu kere beni yanlış anladın, ben bunu kastetmemişim dediğimizde az değil.
Hı hı. Diyoruz. Doğru, evet. O tarz bir yaklaşım oluyor. Orada şöyle bir şey var. Arif Nihat Asya bir söz söylemiş.
Hı hı.
Elmas gibi ol ki ne yerde külün ne havada dumanın olsun. Yani biz önce kendimizi fark etmeliyiz. Bu o kadar önemli ki duygusal zeka diye bir şey var. Eğer siz önce kişisel yeterliliğiniz konusunda kendinizle baş etme çabasında, kendinizi fark etme çabasındaysanız onun içinde pek çok şey var. Vicdanınız var. Başkalarıyla beraberliğiniz sırasında onlara güven vermeniz var. Yenilikçi olmanız var, uyumlu olmanız var. Kendinizi, öfkenizi kontrol edebilmeniz var. Başarılı olmanız var, bağlılığınız var, bağımlılık demedim. Girişimciliğiniz var, iyimserliğiniz var. O kadar çok değer var ki. Ama siz önce kendinizde bunları keşfetmelisiniz.
Yok, hayır.
Ben, evet.
Ben hep karşı taraftan bunu bekliyorum.
<laughs> Evet, değil mi?
<laughs> Genelde böyle bir yaklaşım var değil mi kıymetli hocam?
Ne yazık, ne yazık, evet, ne yazık.
Ben değişmeyeyim de sen nasıl değişirsen <laughs> değiş ifadesi.
Evet.
Hep değişimi karşıdan bekliyoruz.
Ne yazık.
Evlenirken de öyle oluyor herhalde. Ben bunu değiştiririm diyoruz evlenirken.
Evet, şöyle diyoruz.
<laughs>
Bana benze. Benim dediğim gibi ol. Benim istediğimi yap.
Dünyada yedi milyar insan varsa şu anda, düşünün ki bir ölenlerimiz var, bir de doğacaklarımız var. Bu ne demek? Kimse kimseye benzemiyor demek. Yaradan'ın birbirine benzetmediği bu muhteşem sayı benim sayemde mi değişecek? <laughs> Yani ben evlendiğim kişiyi değerli eşime mi değiştireceğim? Böyle bir şey olamaz Halil Bey.
Hocam bir Yunan mitolojisinde geçiyor. Bir tanrıdan bahsediliyor. Misafir tanrısı sanıyorum. Çok ikramı seven bir tanrıymış. Evine gelen misafirlere çok büyük ikramlarda bulunuyormuş. Akşam vakti gelince tabii yatağı hazırlıyor. Misafirlerin yatağı hazırlandıktan sonra misafir istirahata çekiliyor. Tam uyuduktan sonra bu tanrı geliyor, kapıyı yavaşça açıyor. Misafirin yattığı yatakla misafirin boyu arasındaki münasebete bakıyormuş. Tabii bu bir rivayet. Eğer misafirin ayakları uzunsa ayaklarını kesip ona göre e, uzunluğunu kısaltarak e, hallediyormuş. Misafirin ayakları kısaysa da uzatarak yatağa uygun hale getiriyormuş. Sonra bunu bize anlatan insan diyor ki, bunu nasıl tenkit ediyor, kınıyorsak o bedene yapılan bir zulümdür. Aslında biz farkına varmadan karşımızdaki ya da çevremizdeki insanların ruhlarını uzaltıp ya da kısaltıyoruz.
Hı hı.
Bana çevirmek, bana benzetmek adına çok büyük müdahaleler yapabiliyoruz.
Evet.
E, aklıma bu geldi sizin konuşmalarınızı dinleyince.
Evet, güzel. Evet, ilginç, ilginç. Evet, çok enteresan. Siz bunu kapıyı araladılar, yavaşça girdiler deyince benim aklıma da bizdeki bir adet <laughs> geldi. Bu da değerle ilgilidir aslında. Gelen konuğa değer veriyorsanız eğer, uyuduktan sonra kapı aralığından çorabını alıp yıkarsınız, kurutursunuz, pantolonunu ütülersiniz, <laughs> koyarsınız.
<laughs> Halen var mı bunlar Şendağ öğretmenim?
Böyle de bir şey var. Evet, evet, bizim kültürümüzde var böyle şeyler. Zaten doğru, güzel, etkili konuşmada saygı olmazsa olmaz kural. Altın anahtar nedir? Üslup. Siz değerler konusunda ne derseniz deyin. Eğer üslubunuz sağlıklı değilse, beni zedeliyorsanız, en yakın o aşık olup da evlendiğiniz eşinize bir müddet sonra başkalarından daha tuhaf davranıyorsanız ne manası kaldı bunun?
Doğru, doğru.
Öyle değil mi? Evlilik güzel, değerler güzel. Bunlara sahip çıkmak gerekiyor. Çocuklarımıza eğitim konusunda o kadar büyük görevlerimiz var ki, üniversiteye de gidiyorum. O kadar hoş insanlar ki, o kadar hoş çocuklar. İnanın ne verirseniz alıyorlar. Biz sadece neyi değil, nasıl söylediğimizi bilmek zorundayız. Koskoca bir kursun tek cümlede özetini veriyorum size. Neyi değil, nasıl söylediğimiz önemli.
Çok önemli bir ipucu bu. Neyi değil, nasıl söylediğimiz önemli.
E, çevremizdeki pek çok insan aslında arzu ettiğimiz şeyi söylüyor olabilir ama söyleyiş şekliyle rencide ediliyor olabiliriz ya da biz rencide ediyor olabiliriz ve sonuçsuz kalıyor çok zaman isteklerimiz, arzularımız.
Maalesef. Maalesef. Evet, o sihirli sözler için maymuncuk gibi derler. <laughs> Çilingirin kapıyı açmasını düşünün. Üslup bir anahtar gibi ise siz her kapıyı açmanın yolunu denemelisiniz. Hani aynı yoldan gittiğiniz halde farklı sonuç beklemek ne kadar tehlikeli ve yanlışsa o zaman sözümüzü, beden dilimizi, bakışımızı, ruhumuzu, her şeyimizi kendimizle ilgilenerek değiştirebiliriz.
Size göre bu maymuncuklar söz konusu edildiğinde neler var mesela repertuarda, neler olması lazım?
Anlatabildim mi sözü çok önemli. Bilmem şu ana kadar anlatmaya çalıştıklarımı anlatabildim mi?
Yani ben anlatabildim mi?
Bakar mısınız?
Değil mi?
Evet, o kadar önemli ki anahtar söz bu. Anladın mı değil, anlatabildin mi? Bütün sır burada aslında. Bütün öğretmenlerin, eşlerin, nereye giderseniz gidin, bindiğiniz taksinin şoförüne dahi, girdiğiniz marketteki oturan tezgahtara dahi anlatabildim mi dediğiniz anda siz pek çok sorunu kolaylıkla çözebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunun tersi ne oluyor? Ben anlatamadım. Eğer size bir şeyi anlatabildiysem ben anlattım. Anlatamadıysam aa, söylüyorum söylüyorum anlamıyorsun deme hakkım yok. Ben anlatamadım. Anlatamadığımın sorumluluğunu almak zorundayım. Bu çok önemli bir şey.
E, hayatımızda teşekkürü çıkardık.
Çok.
Lütfen kelimesini çıkardık.
Ya.
Kabalaşan bir toplum olduk. Hatta inceltme işareti dediğimiz, düzeltme işareti dediğimiz o harfleri çıkardığımızdan beri incelikle alakalı çok şeyi ihmal ediyor olduk.
Hmm. Hmm.
Ne dersiniz hocam?
Evet. Şimdi tabii tamamıyla çıkardık diyemeyeceğim inceltme işaretini. Onun da bir kuralı var. O L sesinden sonraki inceltme özelliğinden dolayı doğru söylüyorsunuz. Orada kalktı. Ama incelik aileden de gelen bir şey.
Evet.
Fakat yıllardır verdiğim kurslardan çıkardığım sonuç şudur. Eğer verebilirseniz gerçekten alınıyor. Ben her gittiğim kurs yerinde bu hangi kuruluş olursa olsun, özel sektör veya kamu kuruluşu olsun, verdiğim kadar alıyorum.
Hı hı.
Şimdi bugün sizinleyim ya, şu masada siz o kadar güzel şeyler söylediniz ki ben alacağımı aldım, öyle gideceğim buradan.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah.
Anlatabildim mi?
Evet.
<laughs> Anlatabiliyorum değil mi?
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Evet. Benim çok sevgili, çok sevdiğim, değer verdiğim Kenan vardır. Çok güzel bir şiir yazmış babasına. Bir parça okumamı ister misiniz?
Lütfen, lütfen, lütfedersiniz.
Babasına yazmış bu şiiri.
Lütfen efendim.
Birazını okuyayım. Kum avlayan kırlangıç babam.
Hı hı.
Kayaların tepesinde kartal yuvası ev yapan babam, yağmur beklerdi konuşkan bulutlardan. Yağmur beklerdik kumumuz bittiğinde. Arap kızı camdan bakmadan daha yağmur altında sokağa inerdik. Sokağımızın en sığ yerine balıkçılar gibi ağlar gererdik. Bu böyle gidiyor, uzayıp giden, giden bir şiir. Ama babaya değer var burada. Tıpkı benim annemin küçücük notunu sakladığım gibi. Rahmetli halamın ucu delinmiş uzun elbisesini, köyde giydiği elbisesini hala saklayıp ev elbisesi olarak giymem gibi. Değerler çok önemli ve belki biraz bireysel mi düşünüyorum bilemem, siz bana onun yanıtını verin.
Estağfurullah.
Ama ben eskilere sahip çıkılması gerektiğine inanan ve bunu galiba hayatında birebir uygulayan biriyim.
Ben sizi yakinen de tanıyorum, eşinizi de tanıyorum. Evet, kendi hayatınızda da çok takdir ettiğim hususiyetlerinizden birisi de özellikle yaşlanmış insanları ihmal etmeyerek onlara çok zaman ayırıyorsunuz. Hasta olan insanlara gidip bizzat onları ziyarette bulunuyorsunuz. Eşinizle birlikte, evet.
Evet, çok severim.
Biz aslında bunu unutuyoruz galiba. E, geçen okuldaydım, öğrencilerle konuşuyoruz. Mesleklerini seçen çocuklardan bazıları, mimar olmak isteyenlere özellikle rica ettim. Dedim ki çok büyük bir proje değil ama çok büyük dua alırsınız. Yaşlı insanlarla yaşanmasına müsait evler yaparak, onları kendi haline bırakmayarak, size muhtaç sevgi sözcüklerinize, bakışlarınıza, onlardan gelecek tatlı bir şefkate muhtaç bu insanların da sizle yaşayabilecekleri alanlar, en azından nasılsın diyebileceğiniz kadar yakın olan alanlar yapsanız dedim.
Evet. Çok önemli.
Gerçekten buradan bizi dinleyen yetkililere de sesleniyorum. Çok güzel işler yapılıyor. TOKİ çok güzel işler yapıyor. Keşke hayatımızın içinde her an olması gereken o yaşlanmış ve tecrübelenmiş insanlara da bu anlamda yerler ayrılabilse.
Ya.
Çok güzel olur değil mi Şendağ Hocam?
Evet. Evet, çok güzel olur. Zaman zaman huzur evlerine gidiyoruz. Beraber de gittik biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bunlar güzel şeyler. Bu arada sizinle ortak ve de daha önceki hafta konuk ettiğiniz, hatta sizin kendisi için bir beyaz atlı prens olduğunuz <laughs> sevgili Berna öğretmenimi de anmadan geçemeyeceğim. Baş öğretmenimi. Şu anda bizi mutlaka dinliyor <laughs> ve o kadar bizimle paylaştığı zamanları değerli buluyor ki. Biz onun için o kadar değerliyiz ki.
Evet.
O yüzden onu da değer listesinden asla çıkarmıyorum. Evet. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Zamanım var herhalde birkaç dakika.
Fizik tedavideydim bugün. Bir gazete bırakmışlar ücretsiz olarak. Arka sayfasında çok ilginç bir haber vardı. Bakın değer, neyi değil nasıl söylediğiniz önemli. Özbekistan'da maaş yerine civciv dağıtmaya başlamışlar. Ve dağıttıkları kişiler öğretmenler, doktorlar. Civcivin tanesi iki buçuk dolar. <laughs> Sırbistan'dan getirmişler. Dedim ki bizde de böyle bir şey yapsalar ben civcive çok değer veririm açıkçası. <laughs> Böyle bir durumun olması memnun eder beni.
Neden böyle bir şey düşünmüş olabilirler sizce?
Şunun için düşünmüşler, o ülkedeki tarım veya büyükbaş küçükbaş hayvanlar veya tavukçuluk gibi konuda ülkenin bir şekil almasını istemişler.
Hı hı.
Ve de maaşınızın bir kısmıyla, eğer tabii maaşınız çok düşük de siz parasal anlamda ekonomik değerleri çok yüksek olmayan kişiyseniz size zaten bunu ücretsiz vermişler, veriyorlarmış. Ama ücretliyse, ücretiniz iyiyse doğrusu sizi bu teşvik, ülkenin bu alandaki teşviki konusunda gayet güzel canlandırmışlar. Biz de gidip civciv alabiliriz oradan. <laughs> Evet.
Hocam siz doğru güzel etkili konuşma derslerine halen devam ediyorsunuz.
Evet.
E, Türkiye'de de tabii yabancı dile karşı bir meyil, bir istek, bir arzu var. Ama çok enteresan bir şey, kendi dilini doğru konuşma ya da kendi diline olan e, saygı bir seçim ya da bir kriter haline gelmezken yabancı bir dili konuşma kriter haline geliyor.
Özel. Geliyor.
E, çok yerde, çok müessese Türkçeyi doğru konuşan insan arıyoruz ya da Türkçeyi güzel ifade eden insanlar arıyoruz.
Hı hı.
Bu bir kriter diye pek duymu, duymuyoruz ama yabancı bir dili daha iyi konuşan insanın kriter olarak alındığını görüyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
E, Türkçe dünya dili aslında ama biz sanıyorum pek önemseyemiyoruz ya da bu anlamda ne dersiniz siz bu işin eğitimini yapan bir insan olarak nasıl görüyorsunuz hocam?
Hı hı.
Böylece toparlamış olalım.
Şöyle diyeyim. Bütün meyvelerin çiçeklerle aynı zamanda olgunlaştığını hayal eden biri üzümler konusunda bir şey bilmiyor <laughs> demektir. Şimdi Türkçe konusunda eğer biz duyarlılık, sorumluluk, kurallar vesaire yani bir eğitim almamışsak ayırt edemiyoruz işte. Bu bir üzümse çilek gibi yetişiyor zannediyoruz. Bu doğru bir şey değil. Ben inanın bu dil üzerinde, daha doğrusu üslup üzerinde özellikle sadece çünkü İstanbul ağzını iyi konuşmayla iliş, ilişkileri kurtaramazsınız. İletişim olmazsa olmaz kural. Doğrusu bir banka adını Türkçe okumayı tercih ederim. Yabancı dilde okumak yerine Türkçe okumayı tercih ederim. Bu güzel programda aslında söylenecek çok şey var biliyorum. <laughs> Zaman da yetmeyecek. Ben size o güzel başlangıç gibi güzel bir sonuç söyleyeceğinizi bildiğim için şunları söylemek istiyorum.
Eğer değerlerimizi sahiplenirsek, tıpkı sizin bu programı gündeme getirip bir değer olarak şu Türkiye'ye düşünebiliyor musunuz? Yani değerleri hatırlatıyorsunuz. Bundan daha güzel nasıl bir program olabilir ki?
Estağfurullah.
Ve değerleri davet ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Ben bundan sonrası için size çok iyi değerli insanlar, çok güzel değerli zamanlar diliyorum. İyi ki geldim.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bir şeyleri aldım, öyle gideceğim buradan.
Estağfurullah.
Bütün değerli dostlarıma da buradan selam olsun.
Sağ olun.
Öncelikle de sevgili eşime, kızıma, <laughs> torunuma ve sizin çok değerli bu hafta sonu gelecek olan, Umre'den gelecek olan annenize ve babanıza çok sevgiler olsun.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Eksik. Çok kibarsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, bugünkü konuğumuz iletişimci, doğru güzel etkili konuşma dersleri veren, seminerleri veren Şendağ Albayrak'tı. Ben Deniz Halil Yıldırım, sunucunuz ve programı hazırlayan kişi olarak program yapımcımız Şükrü Oral'la birlikte ve teknik masada Soner Yiğit bu programın ulaşmasını size sağladılar. Değerlerle kalmak, değerlenmek için çok önemli bir şey. Karşımda çok değerli bir insanın olduğu bir programda olmak da bizi ayrıca mutlu etti. Yanınızda sizi seven, size saygı duyan insanlar varsa, halen onların değerlerini yüreklerinizde hissediyorsanız, siz hem burada hem öldükten sonra değerli kalacaksınız. Değerli kalmak için sevgiyle, muhabbetle efendim. Hoşça kalınız.